Avustralya, dünyada bir ilke imza atarak 16 yaş altındaki çocuk ve gençlerin sosyal medya kullanımını yasaklayan bir yasa yürürlüğe koydu. 10 Aralık itibarıyla TikTok, Instagram, Snapchat, Facebook, Twitch, Kick ve Reddit gibi platformlar, Avustralya'daki 16 yaş altı kullanıcıların hesaplarını silmekle yükümlü olacak. Yasa, platformlara hesapları silme ve kullanıcıların yaşlarını doğrulama sorumluluğunu doğrudan yüklüyor. Yasa kapsamındaki kullanıcılar bazı içeriklere misafir olarak erişebilecek, ancak giriş yapamayacak, paylaşım yapamayacak veya yeni hesap açamayacak. Örneğin yalnızca Instagram'da ülkede 13-15 yaş arası yaklaşık 350 bin kullanıcı bulunuyor. Hesabı haksız yere silinenler, kısa bir video veya kimlik belgesiyle yaşlarını kanıtlayabilecek. Hükümet, özellikle uygulamanın ilk aşamasında bazı boşluklar olabileceğini kabul ediyor. Makul önlemleri yerine getirmeyen platformlara 27 milyon euroya kadar para cezası uygulanabilecek. Ayrıca, YouTube'a çocukların eğitim videolarına erişimi için muafiyet öngörülüyor. Yasa tartışmalara da yol açtı. Başbakan Anthony Albanese, kararın gençleri sonsuz telefon kaydırmadan kurtarmayı amaçladığını belirterek, yüz yüze sosyal etkileşimi teşvik etti. Yasa destekçileri, sosyal medyada uzun süre geçiren çocuk ve gençlerin psikolojisinin olumsuz etkilendiğine dair çalışmaların olduğunu vurguluyor. Ancak bazı uzmanlar, bu kadar sert bir önlemi haklı gösterecek yeterli ve kesin bilimsel kanıt olmadığını savunuyor.